Bulla mezarlık temasında çok iyi oynanıyor.
Kanka nedense aklıma şöyle Güneş video çekiyor da benim de o sırada video çekesim geliyor. Mesela şöyle. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta
Kanka şey abi aynen lan. Bence kanka yan hesabı Laz almazsa kanka Güneş'e ver lan. Güneş çeksin video.
Ana!
Eğlensin lan.
Çok güzel.
Bırakak yani.
Aynen. Belki verebilirim. Evet yani de.
İyi fikir.
Aynen. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta gizlice video çekiyorum. Bunu abimden kesinlikle gizli yapıyorum artık.
Annem uyuyor uyuyor.
Annemden ki baba abimle babamdan kesinlikle gizli yapıyorum arkadaşlar. Kesin yani, inanın.
Kanka hadi.
Evet kanka bir dakika, şu savaş topu açacak bende. Savaş topu girmeyeceğiz zaten, evet.
Abi ama savaş topu oynamasak.
Hı.
Bakayım sen kaç kupasın?
Kanka
Sen hala 72 gözüküyorsun.
kanka sen
Abi 72 kanka 72 gözüküyorsun. Hesabına baktığımda 150.
kanka yarın sabah yarınki videomda bir şeyler anlayabilirsin. Şu anlık söylemeyeceğim. Bir şeyler sürpriz yani yarınki videomda.
Abi bulla bu. Bu harita çok iyi lan.
Yarınki videom hakkı. Kanka yarınki ya kanka yarın
Abi bu harita her geldiğinde ben sadece bul alırım.
kanka yarınki videomda sana ifşa yapmayı düşünüyorum. <laughs> Ya zaten sen
Gel gel şuradakini de alalım.
kanka sen zaten YouTube'u bırak. Kanka senin YouTube gangsterleri diye bir şey vardı ya kanka, senin bir hesabın kilitlenince.
Abi onu çünkü o zaman YouTube kanalımı kaybetmiştim ve hala video çekmek isteğim vardı o zaman ve beni öldürdüler, haberin olsun yani.
Kilit. Kanka tamam ben.
Abi ben nereye uçuyorsam artık.
Aynen. Kanka yarın
O zaman kanka hala YouTube kanalı yapma isteğim vardı, şu an yok.
YouTube kanalında bir gördüğün videoda bir şeyler yaparsın yani. Brawl Stars'ın 4. bölümü oluyor herhalde. Kanka yarın Brawl Stars'ın 4. bölümünü çekeceğim. Tamam mı?
Abi sen
Olur. Kanka yalnız benim sesim neden hiç gelmiyor?
kendi hesabını bana vermeyi düşünüyor musun?
Bu yan hesabımı verebilirim belki. Laz almazsa Güneş. Tamam mı?
Tamam.
Abi bence yan hesabı ver ya. Eğlensin.
Ama vermezse. Kanka yoksa ben zaten Güneş'e hesap açacaktım ki zaten.
İşte dediğim gibi Laz kabul etmezse istemez.
Kanka Laz kabul etmeyip böyle bir iş
İşlik.
kilimin <coughs> da öldüm. Evet. Çarpıldık herhalde. Abi nedense mal mal şeyler açılıp duruyorlar benim bilgisayarda. Elim kayıyor sürekli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün işarette yani hesabımda kupa kaşıyor. Adı Rambo Bebek. Evet. Rambo Bebek'le Rambo Bebek sesiyle konuşuyor mu? Ne, hala ben yaptım abi. Zaten Enes
Kanka 75, sence 75 savaşçı puanını kime vereyim?
babana ver.
Daryl'a mı vereyim, Brock mu vereyim?
Evet. Kanka ben arada YouTuber gibi davranacağım.
Davran ya, güzel.
Hepsi vurmuşlar bugün sizden normal yabancı YouTuber'lar gibi 50 milyon like istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hapse giriyoruz.
Bu arada kankam da Leon vardı lan.
Kankamın
Hesabında. İşte kuzenim de eski hesabında Leon vardı.
Kanka. Kanka bu arada nedense kanka şu an babam Mendebur Lemur'u yasakladı nedense. Yani ne bileyim.
Ne yapıyor?
Mendebur Lemur'u yasakladı. Şu an Mendebur Lemur'u fosforlu muz yaptım videosunu izlememek için kendimi tutuyorum.
Ben,
God 500-800 trilyon
Kanka gördüm.
ben babamdan gizlice izleyeceğim.
Ya ben ne yapıyorum ben? Ben özürlüyüm.
Kanka sen nasıl benim kilimi çaldın kanka? Bir şeyler değiştik.
Çalarım. Çalarım.
Benim kilimi çaldın.
Bana ne lan, sen kaçtır verip kilimi çalıyorsun git.
Kanka rolleri değiştik herhalde.
Geber. <laughs> Aynen galiba. Yalnız kanka sen birkaç bana doğru gel bana.
Kanka şuradaki Musti. Kanka Musti kaçtı.
Aha, kaç değil mi? Gel lan buraya, çıkıştayız.
Kanka Musti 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 Musti.
Çıkıştayız.
Çıkışa gel. Keşke ben ölmeseydim ya.
Kanka ultisine güvendi.
Evet arkadaşlar, bu şimdi duyduğunuz toprağın anırmasıydı. Evet. Evet, neden?
Yalnız kanka bu şeyle ikimiz de kesebilir.
Kan neden? O evet. Kan nedense böyle kalbim içeride dans ediyormuş gibi hissediyorum şu an.
Abi bunun kankası ne?
Evet arkadaşlar, kalp krizi geçiriyorum herhalde şu an yani.
Aa kankası gel lan vs atak. V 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
Ve
Senin ultin var.
V V V Z Z. Hayır o benim. O benim.
Za!
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu Supercell ID'ye bağlanarak Barley'i beleş aldık. Abi şey.
Kanka ben ilk başta bunu gördüğümde çok sevmiştim lan bu şeyi.
Kanka yalnız bu yan hesapta Ricochet olmayacak. Ona birazcık nedense üzüldüm şimdi.
Ne olmayacak?
Ricochet.
O ne?
Kanka Ricochet diye bir Rico'nun kostümü yok muydu?
Evet.
Evet.
Neden olmayacak?
Kanka bu çünkü artık gelmeyecek. Yani 500 saat hani gelmez değil mi lan oyuna tekrar? Belki bir kere daha gelebilir.
O neden bedava verilmişti?
Kanka o yılbaşı özel bir şey olmuştu. Belki 2 yıl beklersem bu hesap tekrar gelir.
Abi gel biz bence bunları becerelim.
Kanka Brawl Stars aşırı ünlü lan. Baya sana ünlü bir oyunmuş.
Of ya öldürme, çok proydu.
Abi biz Tumatemerlere gittiğimizde ne yaptık söyleyeyim mi?
Ne yaptın?
Bir sürü Brawl Stars bilgisi yaptık.
Bir sürü Brawl Stars bilgisi yapmışlar lan. Güneşler Kanka güneşler artık o kadar çok Brawl Stars delisi ki kanka bilgi soyut bir şey ama onlar o kadar delisi kanka.
Ve kağıtlara yaptık.
Soyut bir şeyi somuta çeviriyorlar. Ondan mı? O
Kağıda bazı bilgilerini çizdik. Ben Titi çizdim bir de.
Abi öleceğim. Öldüm.
Ben bir de Titi çizdim.
Ya abi adamın ucunda canı kalmış.
Bir de Meda Tutu'yu çizdik. Büyük Tutu'yu çizdik. Bir de
Titezdi. Evet arkadaşlar, bugün işarette güneş bir şeyler çizdi. Güneşin poposu.
Güneşin ayağı.
Güneşin poposundan içeri gireceğiz. Bakalım nerelere gidelim.
Güneşin ayağı. <laughs> Güneşin ayağı ölüyordu.
Vay baba.
<laughs>
Krampon. You got my way. Bali tikidi.
Kanka yine şu takıma dalalım.
Abi.
Yuh, babanın oğlu geldi. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Mal.
Kanka kanka ölme. Öl. Kanka niye yaklaşıyorsun ki sen bir Roza'ya? Bekle lan, benim ultim açık, benim ultim açık.
Malım.
Ben bir doğayım da.
Abi sen
Onların mezarını kazacağım.
büyücü bayiliğini seviyor musun?
Biraz.
Oğlum siz benim
Oha kafa attı lan. Ya güneş kafa yalama.
Ah bayağı mezarlarını kazdım değil mi ya?
Yalama.
Kanka şu an saat 12. Equinox'tayız.
Ya şuradan adam çıkarsa artık ağlayacağım. Takım sayısı hala. Kanka ölme.
Kanka mucizevi bir şekilde ölmezsem eğer.
<laughs> Mucizeli.
Evet.
Neyse ben 0 kupa alıyorum. Önemli olan bu.
Ben Şeli'yi alalım. Evet arkadaşlar, bugün yeni hesabın ilk videosundayız ve
Kanka
efendim aşkım.
bunun tadı da kaçmaya başladı.
Kanka yarın video çektiğimde yeni yan hesabım Rambo bebek diyeceğim. Evet, eskisi vardı, yenisi evet. <laughs> Kanka sen bu
Kanka bir adam, benim bir arkadaşım vardı abi.
Hı.
Ana hesabını bilmiyordum ben.
Hı.
Kanka bu ikinci hesabım demişti. İkinci hesabı 18 bin kupa. Tamam, birinci hesabın ne diye sordum kanka, 20 bin kupa dedi.
<laughs> Kanka.
Yani şimdi
Şimdi yani.
tamam, şu saatten sonra gel. Abi sen ultini kullanacaksan kullan ya.
La abi ne oldu kanka? Benim oyun kastı, oyun kastı kanka, oyun kastı, dur. Kanka oyun kastı.
Anlıyorum, oyun kastı. Oyun kastı.
Ya benim arada kanka. Kanka benim neredeyse hiç oyun kasmıyor kanka.
Hayır o benim.
Kanka benim gibi bir anda toplanıyor ya küçük kasmalar, birkaç saniye küçük kasma büyük kasma oluyor. Ne bileyim böyle daha iyi.
Nice.
Kanka.
Kanka ya Las. Aa doğru, alamıyorum değil mi?
Abi şunları bastığında ne oluyor?
Onunla boş versin. İyi tabii.
Aa, o zaman ben hiçbir karakteri geliştiremem.
Öyle mi?
Şu an ben onu fark ettim. O zaman tüm bu karakterleri böyle bayağı bir 500 kupa falan yapmam lazım. Gerçi bu kanka 10 çarpı 500 yap.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Kanka Kanka bir ülkenin
Ya da dur yok tamam.
kanka bir
Kanka ya tüm karakterleri 500 kupa yapsam zar zor yeter.
sen ne fakir ma da fakir seni bana verene.
Döveceğim dur döveceğim döveceğim döveceğim.
Dövme dövme yeme.
Döveceğim ya döveceğim.
Mal. Ayı. Piç.
Aynen. <laughs>
<laughs>
Ama kendime güvendim ne yapayım?
Ayı. Ayı ya.
Kendimize güvenmek de mi?
Abi -1 aldım abi. İlk eksim. Evet arkadaşlar.
Efendim?
Yani hesabımda ilk eksim.
Efendim? Anne.
Ne oluyor lan?
Bul sen.
Kanka oyunu bırakmak yatacaksın mı sen?
Neyi?
Yatacaksın mı?
Aa, bilmiyorum.
Neyse kanka azıcık da oynayalım ya. Bir. Hayır kanka annen yatma demeden bir 20 dakika daha oynayalım.
Annem uyuyor.
En az nedense öyle içimden 20 dakika demek geldi. 20 dakika daha oynayalım. 20 dakika daha oynarsak nedense böyle içimde kelebekler açacak. Kelebekler benim içimde açıyor kanka. Çiçekler de kanatlarını çırpıyor. Ondan dolayı böyle garip sahneler yaşanıyor. Kanka yarınki videoyu görünce çok şaşıracaksın. Aklımda çok güzel planlar var.
Kanka peki ben oyunlara tek başıma girebilir miyim?
Gir gir. Kanka yarınki video konusunda gerçekten süper planım var. Yani inanamayacaksın. Herhalde yok. Yok bu video bu tarz bir videoyu kanalda ikinci defa yapacağım yani.
Al al onu.
Buna 340.
Alabilirsin, özgürsün. 4, 3, 2, kanka aşağıdaki sandığı alsam.
Al paramı.
Benim.
<laughs>
Al paramı. Al paramı.
Gerçi benim pek ihtiyacım yok ya.
Al paramı.
Al şunu al.
Al paramı.
Senin için alayım.
Zaten sen de 10 şey olmuş olur.
Yani tamam oldu.
Ama inşallah takım arkadaşı da birdir. Bazen takım arkadaşları ölüyor. Gel lan gel. Gel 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 gel. Bak kanka taktiğim kesinlikle buydu.
Kanka süper. Neden oyunun sesi fazla açıldı? Kanka benim bilgisayarda bir sorun var lan bu aralar.
Yönlü. Kanka benim 6 kutum oldu. 21 kutu olsa yeter bana.
Okey. Öyle mi?
Bekliyorum.
Tamam kanka, birazcık bir sıkıntı oldu da. Oyun yine kastı, bir şeyler oldu. Tamam mı?
Ol. Kanka babam veya annen hangisi?
İkisi de. Babam sanırım Netflix'ten dizi izliyor. Annem de sanırım yatıyor.
Uyuyor.
Sanırım.
Hayır lan hayır, yarın.
Ha, yarın babam evde sanırım. Sadece. Ya da babam da ev.
Tamam kanka sen beni arayabilirsin. Ama kanka sen beni
Kanka ama aramaz. Kanka ben seni aramazsam arama. Yani kanka çünkü babamla genelde işi oluyor sabah. Abi bir dakika, oyun kastı lan. Abi oyun kastı. Vallahi çok oyun kastı lan. Gel lan buraya oyun. Oyunu dizginlemeye çalışan ilk çocuk. <laughs> Kanka.
kanka beni saat şey gibi arayabilirsin istersen.
Ha. Saat şey gibi arayabilirim kanka.
Ya bekle bekle dur.
Öyle bir saat dilimi oldu. Zaman dilimi.
İstiyorsan 10-11.
Kanka
Sana uygunsa 10-11.
ben 11'de uyanıyorum bazen, belki aramayabilirim. Ki muhtemelen kanka o saatlerde arayamam.
Tamam kanka ama daha sonrasında gelme çünkü benim dersim başlıyor.
Ha, öyle mi?
Saat 3'e kadar dersim oluyor kanka, 12'den başlayıp yani.
Ha okey kanka, o zaman 3'ten sonra arayayım. Babam da zaten 3'ten sonra daha müsait olma ihtimali biraz daha yüksek.
Ha, iyi o zaman.
Müsait olma ihtimali. Kanka ben her şeyin istatistiğini tutuyorum. Çiğ gibiyim. Lan oğlum yine oyun kastı lan, ne oldu?
Ya harbi mi ya?
Ama yine de bütün kili ben aldım. Çok garip.
Hayır, Barley'i ben aldım.
Sen ne diyorsun?
He, Barley'i ben aldım.
Güneş sırtıma niye masaj yapıyorsun?
<laughs> Tamam.
Azıcık şu popoma.
Yapıyorum.
Evet şu anda ben video çekiyormuş gibi yapmaya devam edeyim mi kanka?
Hadi ya.
Güneş sen çok ya, bir dakika Güneş bak şu şuralar.
Tamam buralar.
Şimdi oh.
Kanka hadi.
Kanka bir dakika, Güneş sırtıma masaj. Allah gıdıklıyorsun ama. Güneş sırtıma masaj yaptı kanka onu.
Ben masaj makinesi.
Hadi ya, çıkacağım bak.
Yapma Güneş, rahatsız ediyor.
Ben masaj makinesi.
Masaj. Kanka Güneş masaj yapmıyor. Masaj yapıyor. Kanka 25 güç puanını neye vereyim?
Ya ya.
Abi sen bunu ne zaman
Colt'a mı vereyim? Colt'a vereceğim ben.
Hadi ya.
aldın?
Ben Barley'e vereceğim sanırım.
Abi sen bunu ne zaman aldın?
Kanka bir şey diyeceğim. Bir fikrim var. Bence senin hesabı kas kanka.
Efendim aşkım.
Sen kupa yolunu full alacak mı?
Alacağım.
Full alacaksan kanka kupa yolunu kas abi.
Ha.
Verecek misin? Bak yani verebilecek mi? Bak.
Ona göre sen mi yapacağım bir şeyler?
Evet kanka, ona göre ben kupa yolunu alacağım veya almayacağım.
Evet arkadaşlar, bu yeni hesabı Laz kabul ederse alacağız ve kanal reklamım yapmayı deneyeceğim. Kanka nedense ben videolarda kendimi
Oo, ya kanka geldiğimiz her yerden adam çıkıyor ya.
Kanka nedense
Ya abi öldüm ben, öldüm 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 öldüm. Ya da ölmedim.
nedense videolarda video çekince hafif sesim garip geliyor benim.
Gerizekalı o beni öldürebilirdi.
Kanka benim video çekiyormuş gibi yapınca ya da video çekerken sesim harbiden böyle garip çıkıyor. Sen biliyor musun? Gerçi benim videodaki sesimle video çekerken yani o kameraya yansıyan sesimle aman işte farklı onlar bir şeyler. Hemoroidi falan <laughs> kanka sen koşuyorsun.
<laughs>
Kanka aslında kayalar bir koşu bandıymış. Kayalar koşu bandı. Şok şok şok.
Kanka ben bunu bir 10 rütbe yapam da bırakam.
Ha. Okey. Kaç rütbe ki şu an? Kanka benim koltuğa veriyorum ben 25'e.
Sen daha oralarda mısın?
<laughs> Kanka 200'e anca geldim ben. Aslında yine iyi ilerledik lan. Ben 8 kupaydım buna girdiğimizde.
Abi ben bir günde bir yüze
Kanka ne bileyim ya. Yan hesap güzel mi? Yani
Efendim? Telefonla oynamıyorum, bir ikincisini kaldı.
ne oldu kanka? Yatmam.
Oyun vakti bitti diyor.
Kanka azıcık kanka.
Annem.
Kanka bir 10 dakika daha istesene lütfen. Son 10 dakika.
Kanka zorlarsam her şey gider bak. Görüşürüz.
Hayır. Kanka. Tamam. Evet arkadaşlar, toprağı ifşaladığımız bu videoda bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Azıcık daha uzun yapmaya çalıştım ama maalesef bu kadar oldu. Yine 16 dakika olmuş. Yine sanırım 16 dakika oldu arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinize seviyorum. Kendinize çok bakın. Hepinize kendinize çok bakın. Toprak lütfen kızma. Bence çok güzel oldu. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Gerçekten Laz'a hesabımı verebilirim. Like atmayı unutmayın. Ve 555 GB 555.5 GB megabyte olmuş. Kendinize çok bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Çok.